Nazi Almanyası Mayıs 1945'te teslim olduğunda, denizde hala yüzü aşkın U-bot vardı. Takip eden günlerde bu denizaltılar Avrupa'nın sessiz limanlarında su yüzüne çıktı. Savaşları artık sona ermişti. Sonrasında ise eşi benzeri görülmemiş bir süreç başladı. Yüzlerce denizaltı ele geçirildi, incelendi ve kasıtlı olarak yok edildi. İşte İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra U-botların hikayesi böyle başladı. 8 Mayıs 1945'te Almanya kayıtsız şartsız teslim anlaşmasını imzaladı. Saatler içinde Hitler'in halefi ve eski U-bot komutanı Amiral Karl Dönitz tarihi bir emir yayınladı. Tüm U-botlar operasyonlarını durduracak, yüzeye çıkacak ve en yakın müttefik otoritesine teslim olacaktır. Böylece Atlantik'in derinliklerinde süren uzun savaş sona erdi. Kuzey Atlantik, Biskay Körfezi ve Norveç fiyortlarında 150'den fazla U-bot su yüzüne çıktı. Yorgun mürettebat, başlarının üzerinde daireler çizen müttefik uçaklarının gölgesinde beyaz bayraklarını göndere çekti. Ardından İskoçya'daki Loch Eriboll, Kuzey İrlanda'daki Lisahally ve Güney İngiltere'deki Portland limanlarına doğru yol aldılar. Her varış, bir zamanlar müttefik nakliye hatlarına korku salan kurt sürüsü filosunun sessiz çöküşünü simgeliyordu. Teslim süreci sıkı bir şekilde denetleniyordu. Müttefik savaş gemileri denizaltılara limana kadar eşlik etti. Burada Kraliyet Donanması ve Amerika Birleşik Devletleri Donanması ekipleri şifreleri, haritaları ve silahları topladı. Mühendisler, aylarca su altında kalmış, paslanmış ve savaş yorgunu gemileri tek tek kayda geçirdi. Loch Eriboll'da yaklaşık 40 U-bot, yenilginin kasvetli bir geçit töreni gibi yan yana demirlendi. Lojistik süreç devasa boyuttaydı. İşgal altındaki Avrupa'nın dört bir yanından denizaltılar çekilip güvenliğe alınmalıydı. Bazıları limana ulaşamadan mekanik arızalar yüzünden battı ya da kayboldu. Takip eden haftalarda müttefik liderler kritik bir soruyla karşı karşıya kaldı. Dünyanın en gelişmiş denizaltı filosuna ne yapılacaktı? Amerika Birleşik Devletleri ve İngiltere, devrim niteliğindeki Tip 21 ve Tip 23 tasarımlarında büyük bir istihbarat değeri görüyordu. Öte yandan, Soğuk Savaş'ın ilk adımlarını atan Sovyetler Birliği de bu teknolojiden payını talep ediyordu. Bu arada, yakalanan Alman mürettebat uzun aylar boyunca esaret altında kaldı. Bazıları istihbarat için sorgulandı. Özellikle yeni itici sistemler veya torpido teknolojisine aşina olan mühendisler. 1945 sonlarına doğru çoğu, yenilmiş ve bölünmüş Almanya'ya geri gönderildi. Yıl sonuna gelindiğinde, Trondheim'dan Portsmouth'a kadar limanlar ele geçirilen denizaltılarla tıkanmıştı. Sırada, bu makinelerin çoğunun bir daha asla denize açılmamasını sağlayacak olan Deadlight operasyonu vardı. 1945 sonbaharında müttefikler, İngiliz limanlarında yüzü aşkın teslim olmuş U-botu bir araya getirmişti. Onları yüzer halde tutmak maliyetliydi ve süresiz olarak saklamak imkansızdı. Bu nedenle Kraliyet Donanması, Deadlight operasyonunu onayladı. Ele geçirilen denizaltıların Atlantik'e çekilip batırılmasını öngören bir plan. Kasım 1945 ile Şubat 1946 arasında yürütülen bu sessiz operasyon, Kriegsmarine'nin denizaltı filosunun büyük bölümünü tarihten silecekti.
Lojistik süreç oldukça zorluydu. Toplamda 156 ubot müttefiklere teslim olmuştu. Bunların 116'sı Deadlight operasyonu kapsamında batırılmak üzere seçildi. Kraliyet Donanması, batırma işlemini 3 bölgeye ayırdı. Bu bölgeler, İrlanda'nın yaklaşık 100-120 deniz mili kuzeybatısında bulunuyordu. Buraya çekilen denizaltılar, ya topçu ateşiyle, ya patlayıcılarla ya da su vanaları açılarak batırılacaktı. Operasyonun ilk aşaması Kasım 1945'te başladı. Kraliyet Donanması'na ait römorkörler, denizaltı gruplarını İskoçya ve İrlanda limanlarından çekmeye başladı. Ancak ubotların çoğu kötü durumdaydı. Bazıları uzun süredir bakım görmemişti. Bazıları ise müttefik bombardımanları veya kasıtlı sabotajlarla zarar görmüştü. Balast tankları sızdırıyor, motorları çalışmıyor, gövdeleri pasla zayıflamıştı. Fırtınalı kış denizlerinde bu yıpranmış gemileri çekmek son derece tehlikeliydi. Sonuçta, ubotların üçte birinden fazlası batırma bölgelerine hiç ulaşamadı. 56 denizaltı yolda su aldı veya battı. Sert hava koşulları ve yapısal arızalar onları dibe sürükledi. Kraliyet Donanması bu kayıpları kaydetti ama kurtarmaya çalışmadı. Çünkü Deadlight'ın amacı onları korumak değil, yok etmekti. Batırma bölgelerine ulaşan denizaltılar ise destroyerler ve fırkateynler tarafından yok edildi. Mürettebat, gemilerin hızlıca batması için bazen hava roketleri ya da donanma ateşi kullandı. Tüm ubotlar yok edilmedi. En gelişmiş modeller, Tip 21 ve Tip 23, inceleme için ayrıldı. Aerodinamik gövdeleri ve geliştirilmiş su altı dayanıklılıklarıyla bu denizaltılar, geleceğin tasarımını temsil ediyordu. İngiliz ve Amerikalı mühendisler onları dikkatle inceledi ve teknolojilerini kendi savaş sonrası filoları için tersine mühendislikle kopyaladı. Almanya'nın savaş sonunda tam operasyonel durumda olan tek Tip 21, U-2511, en son batırılan gemi oldu. 7 Şubat 1946'daki batırılışı, Deadlight operasyonunun resmi kapanışını simgeliyordu. Müttefikler için bu denizaltılar yalnızca savaşın kalıntıları değildi. Denizaltı savaşını yeniden şekillendirecek teknolojik planlardı. 1945 ile 1948 arasında ele geçirilen birçok ubot tutuldu, onarıldı ya da galip devletler arasında paylaştırıldı. Soğuk Savaş'ın başlangıcında ise birer test aracı olarak kullanıldılar. Teslim olan Alman filosunu yönetmek için Ağustos 1945'te Üçlü Deniz Komisyonu kuruldu. Bu komisyon, denizaltıları Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere ve Sovyetler Birliği arasında paylaştırdı. Özellikle Tip 21 ve Tip 23 modellerine öncelik verildi. Her ülkeye inceleme için onar ubot verildi. Bu tasarımlar, yüzeyden çok su altında savaşmak için geliştirilmiş denizaltılar olarak devrim niteliğinde bir adımdı. İngiltere'de Kraliyet Donanması bu gemilerden birkaçını test için kullandı. U-3017, HMS N-41 adıyla dalış denemelerine katıldı ve 1949'da hurdaya çıkarıldı. Newfoundland açıklarında teslim olan U-190 ise Kanada hizmetine alındı. Sonar ve torpido eğitimlerinde kullanıldı. Amerika Birleşik Devletleri de benzer bir ilgi gösterdi. Portsmouth ve New London'daki deniz tesislerinde ele geçirilen denizaltılar ayrıntılı şekilde incelendi. Amerika Birleşik Devletleri Denizaltı Kuvvetleri, itki sistemlerini, sessiz seyir teknolojisini ve periskop tasarımlarını analiz etti. Bu özellikler, Amerika'nın savaş sonrası denizaltı sınıflarını doğrudan etkiledi.
Özellikle dikkat çeken denizaltı U-234'tü. 14 Mayıs 1945'te Japonya'ya giderken yakalanan bu uzun menzilli kargo denizaltısının gizli yükü uranyum oksit ve jet motoru parçalarıydı. Amerika Birleşik Devletleri Donanması mühendisleri, 1947'de silah testleri sırasında batırmadan önce hem yapısını hem de kargosunu ayrıntılı olarak inceledi. Sovyetler Birliği, daha sonra viski sınıfı denizaltılara doğrudan örnek olacak Tip 21 modellerinden birkaçını aldı. Sovyet tersaneleri bu Alman denizaltılarının gövdelerini parça parça sökerek, basınca dayanıklı mimariyi ve şnorkel sistemlerini kopyaladı. Bu sayede filolarına ani bir teknolojik sıçrama kazandırdılar. Batı için bu gelişme endişe vericiydi. Çünkü bir zamanlar müttefik konvoylarını avlayan Alman mühendisliği, artık Arktik buzullarının altında yeni bir silahlanma yarışını besliyordu. Küçük ülkeler de bu fırsattan yararlandı. Yıllar süren işgalin ardından donanmasını yeniden kurmaya çalışan Fransa, müttefik stoklarından birkaç denizaltı devraldı. Norveç, eğitim ve kıyı devriyelerinde bazılarını kullandı. Danimarka ise savaş sonrası gemi inşa programlarında Alman denizaltı teknolojisinden faydalandı. Ancak bu transferler yalnızca bilimsel amaçlarla yapılmadı. U-botların yeniden dağıtımı, savaş sonrası jeopolitiğin erken bir göstergesi haline geldi. Denizaltılar el değiştirmişti, fakat stratejik değerleri aynı kalmıştı. 10 yılın sonunda, elde tutulan denizaltıların çoğu görevini tamamlamış, kasıtlı olarak batırılmış veya sökülmüştü. Yine de etkileri kalıcı oldu. Tip 21'in yenilikleri, 1950'lere kadar üretilen neredeyse tüm konvansiyonel denizaltıların tasarımına temel oluşturdu. Yüzlerce U-bot batırılırken ya da hurdaya çıkarılırken, yalnızca birkaç denizaltı yıkımdan kurtuldu ve yeni bir hayata adım attı. Avrupa ve Kuzey Amerika'ya dağılan bu hayatta kalanlar, savaş makinelerinden anı eserlerine dönüştü. En bilinen örneklerden biri, U-995'tir. Bugün Kiel yakınlarındaki Laboe'de bir müze gemisi olarak korunmaktadır. Dar gövdesine adım atan ziyaretçiler, 45 denizcinin haftalarca yaşadığı, çalıştığı ve savaştığı o sıkışık ortamı deneyimleyebiliyor. Atlantik'in öte yakasında ise Amerika Birleşik Devletleri sembolik bir denizaltıyı, U-505 muhafaza etti. Haziran 1944'te sağlam şekilde ele geçirilen bu gemi, Chicago'daki Bilim ve Endüstri Müzesi'ne transfer edildi. Bugün hala orada, Amerikan topraklarında sergilenen ilk düşman savaş gemisi olarak duruyor. Ancak Almanya'nın U-botlarının çoğu hiçbir zaman müzelere ulaşamadı. Deadlight operasyonundan geriye kalan enkazlar hala Kuzeybatı İrlanda açıklarında deniz tabanını kaplıyor ve dünyanın en büyük su altı mezarlıklarından birini oluşturuyor.